Merhabalar. Bugünlerde söze hep yeniden buluşacağımız günlerin ümidiyle diyerek başlıyoruz. Zor zamanlardan geçiyoruz çünkü ama kendime hep hatırlattığım bir söz vardır. Zor zamanlar iyi zamanlardır. İşte o iyi zamanlara kavuşabilelim diye ne yapmak lazım? Gelmekte olanı iyi okumak lazım belki de. Sadece karantina günlerinde değil, daima ve yıllardır okuyan, daima yazan, paylaşan bir iyi bilene soracağız bugün. Sevgili Mahfi Eğilmez Hocam, bugünlerde ve burada buluşmak kısmetmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Olağanüstü günlerden geçiyoruz hocam ama biliyoruz ki bu günlerin yarınları da var. Zaten bizi düşündüren biraz da o yarınlar. O yüzden önce bir fotoğraf çekmenizi rica edeceğim. Kısa ve orta vadede Türkiye ve dünya ekonomisi neye hazır olmalı? Hani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak artık diyoruz ya, nasıl bir yeniden bahsediyoruz?
Aslında şimdi bu içinde bulunduğumuz durum bizi epeydir etkileyen bir durum. Yani iki bin sekizin ortalarından itibaren içine girdiğimiz küresel kriz farklı boyutlarda devam ediyor. Çok da uzun sürdü. Aşağı yukarı işte on iki on üçüncü yılına giriyoruz. Ve bu böyle boyut değiştirerek ilerledi. Amerika ile başladık. Amerika hemen önlemlerini aldı. Arkasından Avrupa'ya bulaştı bu iş. Derken en korktuğumuz şey Çin'e ve Uzak Doğu'ya ve diğer gelişmekte olan ülkelere e, bulaşmasıydı. Bu, bu aşamayı ben bekliyordum şahsen. Fakat bu kovid on dokuz işi biraz daha öne çekmiş oldu. E, ve hakikaten işte gelişmekte olan ülkelere de bulaşarak iş bu noktaya geldi. Benim şimdi en korktuğum şey bunun tekrar gelişmiş ülkeleri etkilemesi ki etkiliyor. Şu anda hepsini etkiliyor. Ve böylece tekrar oradan yayılarak yeniden bir yani bir kriz kısır döngüsüne girersek o zaman bu işin içinden çıkamayacağımız bir noktaya gidebiliriz. Hepsi birbirini etkileyecek. Ondan sonra başa dönülecek. Maalesef küresel sistemin birçok avantajlarının yanında böyle de bir dezavantajı var. Herkes birbirine entegre olduğu için birinde çıkan şey ötekini etkiliyor ve dönüp dolaşıp tekrar en başa gelebiliyoruz. İçinde bulunduğumuz durum böyle bir durum ve dünya küçülüyor. Bunu yaşayacağız. Aslına bakarsanız bin dokuz yüz seksenlere kadar dünya, yani sıfırdan, milattan bin dokuz yüz seksene kadar dünya işte X kadar büyümüşse bin dokuz yüz seksenden bugüne kadar da bir X daha büyüdü. Dolayısıyla bu çok zorlanmış bir büyümeydi. Çok e, böyle iterek, ittirilerek yaratılmış bir büyümeydi. İşte türev ürünler, sanal dünya vesaire.
Dolayısıyla bunun bir yerde bir düzeltme yapması zaten bekleniyordu. İşte bu düzeltmeyi şimdi yaşıyoruz. Bundan sonra ne olacak derseniz bir kere bu kadar büyüyemeyecek dünya. Yani bu yüzde beşlerde, altılarda büyüyen dünya muhtemelen yüzde ikilere, üçlere gerileyecek. Bundan bütün ülkelerde nasibini alacak. Çin yüzde on ikilerde, on üçlerde büyüyemeyecek. İşte belki altılarda, yedilerde büyüyecek. Türkiye'de öyle. Herkes nasibini alacak. Ee, en kötü tarafı ticaret bundan zedeleniyor. Karşılıklı olarak ister istemez. Çünkü sizin ihracat yapacağınız yerlerin durumu kötü, onlar ithalatı kısıyorlar. Böyle karşılıklı etkileşimler var. Bu tabii dünya büyümesini de düşürecek bir olay. Farklı bir dünyaya gidiyoruz. Bu çok net. Küreselleşmenin oldukça darbe yiyeceği bir dünyaya doğru gidiyoruz.
O dünya ve entegrasyonun yeni dönemde nasıl olacağını soracağım ama Türkiye ile devam etmek istiyorum hocam. Salgın çıkışında başka faktörlerin de etkisiyle e, işsizlik sayısını yedi ila sekiz milyon civarında bekliyorlar. Böyle bir tahmin var. Bu bizim e, ekonomiyle krizle ilgili ilk sınavımız değil, yeni sınavımız değil ama kesinlikle zorlu bir sınav. Ve hepimiz dünya dahil olmak üzere bir kere bu sınavın acemisiyiz. Dolayısıyla şimdi söyleyecekleriniz biraz da e, yeniden ayağa kalkma rehberi olacak yeni başlayanlar için. Ben de hiç ayrım yapmadan sormak istiyorum. En küçüğünden en büyüğüne kadar özel işletmeler, e, kamu şirketleri, devlet kurumları hızlıca toparlanmak için bu süreçte ne yapsınlar?
Şimdi bu bir kere şanssız bir durum Türkiye için. Onu net bir şekilde ortaya koyalım. Mesela Türkiye krizlere çok alışık bir ülke. Sık sık krize girdik, girdik çıktık şu son elli altmış yılda. Birçok kriz denedik. Özel sektörümüz de artık krizlere çok alışık. Yaşamayı biliyor, krizle baş etmeyi de biliyor. Bu biraz daha farklı yalnız. Mesela iki bin bir krizini Türkiye yaşadığı zaman dünyada kriz yoktu. Dolayısıyla dünyadaki o bolluktan yararlanarak Türkiye ondan rahatlıkla çıkabildi. Bu kez bütün dünyanın kriz yaşadığı ve ağır bir e, kriz yaşadığı bir ortamda biz de bu krizden etkilendik. Dolayısıyla bundan çıkış eskisi kadar kolay olmayabilir. Ama Türkiye'nin gerçekten bir potansiyeli var, bir yaratıcılığı var, krizlere alışkanlığı var. Nasıl ki biz sağlık sisteminde biraz daha böyle acil hastanelerimizin acil e, merkezleri e, çok alışık olduğu için bu işlere daha iyi bu konuyu kontrol edebildiysek, aynı şey mesela Batı dünyası bu, bu tür krizlere bizim kadar alışık olmadığı için daha ağır darbeler aldı ama bu bizi etkileyecek. Bir kere her şeyden evvel mesela bizim en fazla ihracat yaptığımız ülke olan Almanya ve diğer Avrupa ülkeleri bundan etkilendiği için eskisi kadar ihracat yapamayacağız.
E, bizim birçok turizmde mesela çok ağır bir darbe yiyeceğiz. Bunlara hazır olmamız lazım. Antalya bizim turizmimizin merkezi. E şimdi Avrupalılar ve Ruslar buraya bu yıl pek gelmezler. Yani benim tahminim otuz beş kırk milyar dolarlık turizm gelirimiz dörtte birlere, beşte birlere gerileyecek. Bunları, bunlara hazır olmamız lazım. Ne yapabiliriz burada biz? Çabuk ayağa kalkmak ya da işler toparlanıp da düzelmeye girdiği zaman bundan en az darbeyle çıkabilmek için ne yapmamız lazım? Yapmamız gereken şeylerden bir tanesi şu: bu dönemi iyi değerlendirip altyapımızı doğru düzenlememiz lazım. Bir kere verimliliği arttırmak için elden ne geliyor onu yapmamız lazım. Farklı alanlara nasıl yönelebiliriz buna bakmamız lazım. Mesela sanayicimiz, turizmle uğraşanımız mutlak surette tarıma girmeli bence. Özellikle organik tarıma girmeli. Yani tarım işletmeleri, çiftlikler satın almalılar, hayvancılığa girmeliler. Geleceğin dünyası, önümüzdeki dönemin dünyası bu, bu dönemden biz çok ağır bir ders aldık ki tarımın ve hayvancılığın ihmal edilmesinin ne kadar e, kötü sonuçlar verdiğini gördük, yaşadık. Onun için bence parası olan, e, hem kendi işlerini parası olan ve olmayan, kredi alma imkanı olan hem kendi işlerini biraz toparlayıp gelecekte atılım yapabilmek için altyapıyı hazırlamalı. Bir yandan da bence tarım işletmelerine girmeli, hayvancılığa, çiftçiliğe, bunlara e, girmeli diye düşünüyorum.
Aslında çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Çünkü yarının sohbeti, geleceğin sohbeti güvenli gıda olacak bundan sonra. Nasıl yapmamız gereken ve unuttuğumuz bir pratik olduğunu yeniden hatırladık. Ben dünyaya dönmek istiyorum bir kez daha. Türkiye'yi de ilgilendiren bir tarafı var. Bilmiyorum katılır mısınız bu tespitime? Son yıllarda e, dünya ekonomisinin gündeminde biraz küresel ticaretteki korumacılıktı. Serbest ticaret kuralları giderek daha kısıtlayıcı hale geldi. Bir politika gereği elbette. Şimdi bambaşka bir durum var. Türkiye'nin de içinde olduğu serbest dolaşıma dayalı bu sistem sarsılacak mı bundan sonra? Yeniden korumacılığa dair bir eğilim mi göreceğiz? Ya da bambaşka bir model ve sistem arayışında mı olacağız?
Yani içinde bulunduğumuz bu kapitalist sistemin e, temel felsefesinde aslında korumacılık yok. E, ticaretin tamamen uluslararasında da serbestleşmesi var ve serbest ticaretle e, dünya büyümesi arasında da olumlu bir e, oran var, orantı var. Yani dünyada ticaret ne kadar serbestleşir, yayılırsa büyüme de o kadar büyük artıyor dünya genelinde. Dolayısıyla böyle bir korumacılıktan ziyade bu Amerika'nın Çin'e karşı başlattığı dış ticaret açığını kapatma faaliyetinden kaynaklanan bir korumacılık vardı. Onun dışında çok büyük bir korumacılık yoktu. Yani Trump'ın başlattığı bir hareketti bu. Fakat bundan sonraki dönemde Hadise böyle bir bilinçli bir korumacılık politikası olmaktan ziyade anlayabildiğim, görebildiğim kadarıyla özellikle Avrupa ülkelerinin ithalatın en fazla yöneldiği, ihracatın en fazla yöneldiği daha doğrusu Amerika ve Avrupa'da ister istemez büyümenin düşmesinden dolayı ithalat düşüşüne tanık olacağız. Yani üretim yapamayan, yeteri kadar üretim yapamayan ülkeler ister istemez o üretimde kullandıkları girdileri daha az ithal eder hale gelecekler. Dolayısıyla bu bizim ve bize benzer ülkeler açısından da ihracat düşüşüyle kaynaklanacak. Yani özel bir korumacılık yapılmasa bile ister istemez dünya ticareti, evet, mecburen dünya ticareti daralacak, düşecek.
Siyaseten değil ama mecburen bir tablo olacak diyorsunuz.
Dolayısıyla bizim gibi ihraç, ihracat yapan ülkeler de bu ihracatı eskisi kadar yapamayacaklar. Böyle bir gelişme bekliyorum.
Sayın Hocam, bu tadımlık bir sohbet oldu. Önümüzdeki ufku daha iyi görebilmek için sık sık konuşabilmek ümidiyle biz sizi okumaya, yazılarınızı takip etmeye devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ederiz bizlere katıldığınız için. Başladığımız dilekle bitirelim. Güzel günlerde yeniden buluşmak ümidiyle.
Evet, yeniden buluşmak ümidiyle Duygu Hanım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.